Suratındaki manidar gülümseme fincanın tamamını kaplamış. Çok da sevimli gözüküyor. Sen bu hayatta hedefleri ve idealleri olan insanlardansın. Burada da e, hedef çizgilerin, varacağın süre ve zamanlar gözüküyor. Her ortama kolayca uyum sağlayabiliyorsun ya da e, ona göre hareket edebiliyorsun. Bu sebeple de zaten eşin ya da sevdiğin insan seni çok seviyor ve çok güveniyor. Canın sıkkın olduğunda bile yüzün asılmıyor. Her ortamı yumuşak hale getirebiliyorsun. Hızımızı kesmeden içini de yorumlayalım. Şöyle. Hane içinde bir kalabalık ve hareketlenme var. Herkes telaşlı. Bu aslında nişan, söz gibi görünüyor. Müjdeli bir haber de olabilir. Bir de uzun zamandır istediğin bir dileğin ya da gerçekleşmesini istediğin ee, bir şey var. Bunun da gerçek olacağını söyleyebilirim. Zamana baktığımızda aslında çok kısa bir zaman. iki bin yirmi üçte olmadan bu dileğin yerine gelebilir. Dikkat et, şurada falında bir araba çıktı. Arabanız yoksa araba alma ya da değiştirme ya da bir taşınmaz da alabilirsiniz. Bu ev de olabilir ya da bir arsa da olabilir. Ama aynı zamanda seni mutlu edecek bir yolculuk da gözüküyor. <clears throat> Bu ara davranışların, giyimin ya da dış görünüşün oldukça dikkat çekiyor. Beğenenler olduğu kadar kıskanan veya haset edenler, gözü üzerinde olanlar da var. Bol bol oku, nazara gelme. Bu ara hasta olursan sana hiç yaramayacak. Yapacağın işlerin de gerisinde kalabilirsin. Ayrıca hak ettiğin kazanca ya da işe kavuşmak üzeresin. Senin için alınacak önemli bir karar var. Bir de uzaktan gelecek bir haber var. Bu çok uzaktan, şehir dışı olabilir. Hatta belki yurt dışı olabilir. Bu sayede eline belli bir miktar para geçebilir ya da e, alacağın haber seni çok mutlu edebilir. Burada bir de ayakları ters dönmüş at var.